Evet. Aksoy Hayvancılığın vermiş olduğu koyunları ve çadırıyla birlikte. Şimdi hayvanlar kendi yeni yuvalarına geliyorlar. Süper. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Yeni yerlerine geliyorlar.
Çek bizi.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sağ olasın amca, sen nasılsın?
Şükür yarabbim.
Nasıl? Süper olmuş bak.
Lan tövbe. Eh?
Koyunlarımız süper olmuş.
Doymayı bilmiyor ya.
Ha?
Bu doymayı bilmiyor.
Nasıl, memnun musun?
Memnunum da iki tanesi biraz da çıktı ya.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Birisini göksü, birisini bir buçuk kelebek kaba attım. Veterinerden aldıydım. Dedim böyle böyle bir daha attı, iki tane attı. Abi yine aynı. Yani onun ciğeri yanmış.
Değiştiririz. Hiç sorun değil.
He.
Hemen onları getir.
İki tane zaten koş.
İki tane yenisini verelim sana.
Heh.
Hiç sorun değil. Şimdi çadırın da yapılıyor.
Sağ ol kardeşlerim.
He?
Sağ ol.
Hepsini tek adresten aldın.
Eh.
Hepsini tek adresten aldın.
Eh. <laughs> Sağ ol, sağ ol toprağım.
<laughs> Hayırlı olsun inşallah.